Aydın Esnaf Odaları Birlik Başkanı Selahattin Çetindoğan, Aydın'da iki bin on dört yılının seçimlerle geçtiğini belirterek, bu yoğun tempoda esnafın sorunlarıyla da yakından ilgilendiklerini, konfederasyon olarak ustalık belgesi olmadan oda kaydı yapılması çalışmalarını bakanlıktan gelecek taslağı beklediklerini söyledi. Çetindoğan, her işte ustalık belgesine ihtiyaç olmadığını ifade etti. Odalardaki en büyük sorunun aidat toplamaktan kaynaklandığını dile getiren Çetindoğan, bu konuda yasaları uygulamak zorunda olduklarını ifade etti. Çetindoğan, A V M'lerin pazar günü kapalı olması tartışmalarının küçük esnafı yakından ilgilendirdiğini, fakat bunun tamamen uygulanmasını beklemediklerini belirterek Aydın'da esnafın birleşmek zorunda olduğunun altını çizdi.
Vallahi şimdi biliyorsunuz bizim iki bin on dört, iki bin on dört yılımız hep böyle seçimlerle geçti. İşte oda seçimleri, belediye başkanlığı seçimleri, birlik seçimleri, federasyon seçimleri, konfederasyon seçimleri, cumhurbaşkanı seçimleri. Tabii bu arada biz bunlarla koştururken esnafın beklediği acil sorunlar var. Bunlarla ilgili de çalışmalar yapıyoruz. Mesela son geçen şuraya gittiğimizde bakan bir açıklama yaptı. İşte ustalık belgesiyle ilgili çalışmalarımız var. İşte ticaret odaları ustalık belgesi istemeden kayıt yapıyor. Ancak esnaf odalarında bu sorun çıkarıyor. Bununla ilgili bir çalışmamız var diye. Şu ana kadar bununla ilgili bir çalışma daha henüz elimize geçmedi. Herhalde bakanlık muhakkak taslağı bize gönderecektir. Biz de inceleyeceğiz. Elbette ki bazı meslek gruplarında ustalık belgesi veya satış elemanlığı belgesi. Şimdi diyorum bakkallarda satış elemanlığı belgesi istiyor. Ya bakkalın hangi satış elemanlığı belgesi veya manavlarda satış elemanı belgeli. Bana göre bunlarda ustalık belgesini veya bu belgelerin kaldırılması lazım. Aha, bazı meslek gruplarında da devam etmesi lazım. Sanatla ilgili, hakikaten sanatla ilgili olan bölümlerde kaldırılmamasında, e, yanayım. Ha, şu var, ne yapılabilir? İşte çalışmayı görmediğim için bir bilgi de veremiyorum. E, nasıl bir taslak hazırlıyorlar, nasıl bir şey yapıyorlar? Bununla ilgili bir çalışma var yalnız. Çünkü büyük bir sıkıntı yaşıyoruz. Herkesin söylediği, biz ticaret odasına gidiyoruz, ustalık belgesi aramadan kayıt yaptırıyoruz. Ama esnaf odalarına geliyoruz, bizden ustalık belgesi istiyorlar gibi anlamında. İnşallah bununla ilgili bir çalışma yapılıyor ve bu çalışmanın da semeresini alırız diye düşünüyorum. Bunun haricinde iş güvenliği sağlığı ile ilgili bir çalışma var. İşte bazı meslek dallarının, e, bu iş güvenliği yasasından çıkarılıp, e, az tehlikeli sınıfa, biliyorsunuz biz mesela ben kendimden pay veriyorum. Berberler ve kuaförler tehlikeli sınıftalar. Bunun az tehlikeli sınıfa kaydırılması ile ilgili, yani bazı meslek gruplarında, sadece berberler, kuaförler de değil, bazı meslek gruplarında az tehlikeli sınıfa çevrilmesiyle ilgili çalışmalar var. Ee, bunun haricinde, e, odalarda çok büyük sorunlarımız var. En büyük sorunumuz işte üyelerimizden aidat toplama sorunu.
Haklı olarak üye, işte siz bize ne yapıyorsunuz da bizden aidat topluyorsunuz diyor. Ama bu yasayla kurulmuş bir yer. Bugün ben olmam, siz olursunuz. Siz olmazsınız başka biri olur. Bu aidatlar buraya ödenmek zorunda ve bu aidatları da toplamak zorundayız. Toplanmadığı zaman da suçlu olarak biz varız. Yöneticiler suçludur bu konuda ve yarın en ufak bir kanuni işlemde başkan ve yönetim kurulu yargılanır. Üyeye hiçbir şey olmaz. Ben hep söylüyorum üyelerime. Arkadaşlar elbette ki çok şeyler vermek istiyoruz size. Ama bir yasayla sınırlandırılmışık. Bu yasa çerçevesinin dışına çıkamıyoruz. Ha, bazı sorunları beşeri ilişkilerle yapabiliyoruz. Bu beşeri ilişkiler sonucunda başarabiliyoruz. Öbür türlü onun haricinde de hiçbir şey yapamıyoruz. Hak veriyorum. Herkese hak veriyorum. Ama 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 sınırlar belli. Bu işleri ben yapmazsam başka birileri yapacak. Başka birileri yapmazsa başka birileri yapacak. Bu sistem bu şekilde devam ediyor. Ha, yapmadığımız, yaptığımız çok şey de var ama görülemiyor bazı yerlerde. Ne yazık ki bir gün birisi de çıkıp Allah razı olsun başkan ya şunu başardınız denmiyor. Ne yapalım biz onu artık kendimiz biliyoruz vicdanen ne yaptığımızı ne ettiğimizi. Onun haricinde de inşallah iki bin on beş yılında esnaf hakikaten çok zor durumda. Yani dışarıdan hiç görüldüğü gibi değil. Ve şuna bakıyorum, yüzde doksan dokuzumuz borçluyuz. Esnaf kefalete borçluyuz, bankalara borçluyuz, kredi kartlarına borçluyuz, maliyeye borçluyuz, sosyal güvenlik kurumuna borçluyuz, borçluyuz, borçluyuz. Yani bir an önce konuyla ilgili herhalde bir çalışma yapılıp esnafı biraz daha rahatlat, rahatlatmalarında fayda var diye düşünüyorum hükümetimizin. Yani e, ben hep şunu söylüyorum. Ben bugün dükkan açacaksam, ilk kahve açacaksam, ilk berber dükkan açacaksam, ilk marangozhane açacaksam, ilk tamirhane açacaksam, bana hiç olmazsa bir yıl boyunca sen kardeşim dükkanını aç, bir yıl boyunca çalış, bir yılın sonunda senin durumuna bakalım, önümüzdeki dönemden itibaren bana vergini vermeye başladı. Ama bu böyle olmuyor ne yazık ki. Adam Bismillah deyip dükkanını tutuyor. Ondan sonra bir başlıyor. İşte kanalizasyona ayrı para, elektriğe ayrı para, suya ayrı para, oda kaydına ayrı para, para da para. Adam diyor ki ya nereden başladım ben bu işe, keşke başlamadım diyecek duruma kadar geliyor. Ha biz hep bunu anlatıyoruz. Yani bana göre bir pilot bölge kurulmalı. O pilot bölgede bu bir denenmeli. Yeni açacaklara demeliler ki kardeşim sen dükkanını aç, Bismillah de çalışmaya başla. Hiç olmazsa yanında iki üç tane de istihdam sağla. Bir yıl boyunca bir çalış, çabala, harcadığın parayı burada çıkarmaya çalış. Ondan sonra da gel işte vergini ver, sosyal güvenlik kurumuna paranı öde, işte adamların sigortasını öde falan gibi bir şeyler yapılmasında fayda var diye düşünüyorum. Biz bunları hep anlatıyoruz, hep söylüyoruz, hep söylüyoruz yani.
Gündeme bu işte A V M'lerin pazar günü kapatılması, çalışması diye geldi.
Bakın bu A V M'lerle ilgili bizim Konfederasyon Genel Başkanımız aynı zamanda da Bakkallar ve Bayiler Federasyonu Başkanı. Ki en büyük dert onun başında. Biliyorsunuz bu memlekette artık bakkallık diye bir şey kalmıyor. Gidiyor. Bu A V M'ler açıldıkça, açıldıkça sadece büyük A V M'lerle kalmıyoruz ki. Bir de küçük parçalar halinde mahalle aralarına dağılmaya başladılar. Ben de hep yerine söylemişimdir ya bakkallarıma gelin birleşelim. Bir mahallede on kişi birleşelim yapalım bu işi ama ne yazık ki bunu hep anlatıyorum, hep söylüyorum. Küçük olsun benim olsun. yüz lira kazanacağıma on lira kazanayım benim olsun mantığıyla gidiyoruz. Böyle gidince de bakkallık mesleği diye bir şey o da bitmek tükenmek üzere. İnşallah işte A V M'lerde pazar günleri ve cumartesi günleri işte belli saatlerden sonra kapanma olayı olursa tahmin ediyorum tamamen kapatmazlar. Ama belli bir saatten sonra belki işte e, küçük bakkal, küçük esnaf biraz iş yapsın diye bir şeyler yapılırsa herhalde tahmin ediyorum birazcık daha yaşarlar diye düşünüyorum ama birazcık daha diyorum. Biz hep şunu söylüyoruz. Teknolojiye ayak uyduramazsak teknoloji bizi yiyecek, bitirecek. Şimdi bir bakkala giriyorsunuz, üç beş bir şey alıyorsunuz, kart çıkarıyorsunuz, kart yok bende diyor. E şimdi öyle değil. A V M'lere gidiyorsunuz, ya çok özür dilerim, bir tek sigara alıyor adam, kartla geçiyor. E sen o zaman teknolojiye uyacaksın kardeşim. Teknolojiye uymazsan teknoloji seni bitirecek, bitiriyor. Zaten sattığın ne ki orada? Cips, bisküvit, su, ekmek, sigara zaten alamıyor artık.
Ekmek, ekmek, tekel, tekel
Sigara, tekel madde hiç alamıyorlar artık. Öyle içki içki sigara imkan yok, alamıyorlar artık. Para büyük para çünkü. Onun için hep dediğim şu, birleşelim, birleşelim, birleşelim ama bu ne yazık ki Aydın'da yok. Birleşme diye bir şey yok kardeşim yani.
Yani işin özü birleşme kültürü değil mi başkanım?
Evet, evet. Birleşmek, birleşmek, birleşmek. Bakın bunun sesi yok ama bunun sesi var yani. Bu böyle yani. Ama ben genel kurullarda söylüyorum, her gittiğim yerde söylüyorum, toplantılarda söylüyorum. Bunu başaramadığımız sürece de hiçbir şey yapamayız biz. Olmayız. Olmayacağız da. Hep gidiyor bakın. Bütün meslek dalları gidiyor. Kalan böyle iki üç meslek dalımız var. Onun haricinde hepsi gidiyor, kayboluyor. Kaybolmaması için bana göre birleşmeden yana olmalıyız. Birleşmeliyiz.
iki bin on beş için yani başkanım.
Evet, evet. iki bin on beş yılı için söylüyorum, birleşmeliyiz. Daha da fazla kaybolmadan birleşmeliyiz. Birleşmeliyiz. Başka bir şey demiyor yani. Yani ben ne söyleyeyim daha bugüne kadar söyle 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 bunu söylüyorum yani ya. Ne yapalım?